Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Ee, uzun süredir Merkez Bankası Şahap Kavcıoğlu nerede diye merak ediyorduk. Dün bir yazı kaleme aldı. E, liralaşmayı, liralaşma stratejisini yazdı. Bu süreç bir meydan okumadır dedi. E, TÜİK de dün verileri paylaşmaya başlamıştı. Bugün de gelen veriler var. Sanayi üretimi verileri de paylaşıldı bugün. E, pandemiden bu yana en sert düşüş, yani bir çöküşün ayak sesleri sanayi üretiminde. E, bu meydan okumanın sonu ne olur? Hem ona bakacağız. Almanya'da enflasyon rakamları açıklandı. Bir taraftan gözümüz Amerika'dan bugün gelecek verilerde. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül'le karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, e, Şahap Bey, Sayın Kavcıoğlu dün açıklama yaptı. Bu meydan okumadır dedi. Bugün de rakamlar geldi. Görünen o ki sanayi üretiminde çok ciddi bir çöküş var. E, bu meydan okumanın sonu hem bu çöküşün ayak sesleriyle birlikte kurda, enflasyonda, e, bu meydan okuma nasıl olacak, nasıl karşılık bulacak, ne dersiniz?
Ya Ebru, aslında bir meydan okuma var ortada ama bunlar rasyonel akla ve ekonomi bilimine meydan okuyorlar. Bunların hiçbiri değerli değil diyorlar. Bizim nasımız geçerli, bizim fikirlerimiz geçerli diyorlar ve oturttukları bunun hiçbir rasyonel temeli de yok. Dolayısıyla e, liralaşma, miralaşma diyorlar. Şu anda bankalardaki mevduatın yüzde yetmişinden fazlasını dolarize ettiler. Bunlar bir kısmı döviz tevdiat hesapları veya döviz mevduat hesapları olarak bizatihi dolar, euro ya da altında, bir kısmı da kur korumalı mevduat olarak dolara veya euroya veya altına endeksli olarak bankalarda. Yani nerede Türk lirası kullanılıyor veya liralaşma nerede var? Ee, şimdi liralaşma diyorsa bu arkadaşlar önce bu euro ile dolarla yaptıkları ihaleleri liralaştıracaklar. Yani diyecekler ki köprüyü yaptırdıkları adama gel kardeşim biz artık liralaşıyoruz, öyle euro euro olmaz. Avrupa'daki Amerika'daki enflasyon da bizi ilgilendirmez. Biz bundan sonra sana Türk lirası ödeme yapacağız. Havaalanını yaptırdıklarına dönecekler. Diyecekler ki arkadaşım biz sana bundan sonra ödemeleri Türk lirası yapacağız. İşine gelirse. Ne bileyim bu e, şehir hastanelerini yapan firmalara diyecekler ki kardeşim biz artık böyle e, euro euro yatak başına hasta başına garanti anlamayız. Biz bundan sonra ödemeyi yapacağız Türk lirası olarak. Kabul edersen devam edersin, etmezsen hadi e, al voltanı diyecekler. E tabi diyemiyorlar. Niye? Çünkü bu işlerin önemli bir kısmı Londra'daki tahkim mahkemelerinde. Yani şirkette diyecek ki kardeşim benim sözleşmem öyle değil. Ben seninle Türk lirasına güvenmedim. Ben güvenmedim, sen de güvenmedin. Biz bunu ne yaptık? İşte euro, dolar üzerinden yaptık. Ben Türk yargısına da güvenmedim. Türkiye'deki mahkemeleri kabul etmedim. Bu yüzden birlikte Londra'daki tahkim mahkemelerini kabul ettik diyecekler.
İş çetrefilli bir hal alacak ve sonuçta e, çözülemeyecek. Yani e, liralaşamayacaklar. Şimdi liralaşabilmek için önce Şahap Kavcıoğlu'nun yapması gereken ilk şey şu: ben istifa ediyorum kardeşim diyecek. Niye? Çünkü Merkez Bankası'nın başında partili ve merkez bankacılığını bilmeyen bir isim olduğu müddetçe o bankanın bastığı, sorumluluğunu üstlendiği para birimine kimse güvenmez. Kimse inanmaz. O para birimini kimse kullanmaz. Eline geçen kurtulmaya çalışır. Bugün Türkiye'de eline Türk lirası geçen o paradan kurtulmak için çılgınca işler yapıyor. Ya ikinci el araba fiyatları alım satımıyla millet kendini korumaya çalışıyor. Niye? Millet aptal mı? Yok. Ya diyor Türk lirası eriyecek diyor. Belki arabaya geçersem erimez diyor. Belki dolara geçersem erimez diyor. Belki işte arsaya, binaya geçersem erimez diyor. Herkes gidiyor, ham maddeye giriyor. Ya ev kadınları bile yarın daha pahalı olacak diyor. Elindeki Türk lirasından kurtulup çamaşır deterjanı, ne bileyim bulaşık deterjanı, işte akmayacak, kokmayacak gıda maddeleri almaya çalışıyor. Bunlar kendileri anlatıyor bir masal, kendileri inanıyorlar Ebru. Nerede liralaşma var? Nerede liralaşılmış?
Evet.
Hani dese ki ya biz bir strateji uyguladık, millet liraya öyle güvendi ki herkes dövizini bozdurdu, altınını bozdurdu, yastık altındakini çıkarttı, getirdi. Türk lirası mevduat yaptı.
Hı hı.
E, bu liralaşmadır. Ya Türk lirası mevduat kalmadı. Türk lirası denilen mevduat bile aslında dolara, euroya, altına endeksli mevduat.
Evet.
Yani bunlar nasıl bir hayal görü dünyasında yaşıyorlar anlamak mümkün değil.
Evet. Peki bu meydan okuma, bu inatlaşma böyle devam ederse e, zaten enflasyon aldı başını gidiyor. E, kur da malum nasıl baskılandığını biliyoruz. E, hem kur hem de enflasyon nereye kadar gidecek?
Şimdi e, benim bir sözüm vardır. Aptallığın ve enflasyonun zirvesi yoktur. Yani biz bunu Almanya'da, işte Venezuela'da, ne bileyim başka böyle ülkelerde gördük. Yani yüzde bin, bir milyonluk enflasyonlar gördük. Enflasyonda zirve diye bir şey yoktur. Eğer siz ekonomiyi iyi yönetemezseniz, ki bir iktidarın temel karnesi ekonomi yönetimidir. Ekonomi yönetiminin temel karnesi de enflasyon oranıdır. Hiç başka bir şey değil. Yani bir, hep derim, bir devletin namusu parasıdır. Parasının değerini koruyabiliyorsa, istikrarını sağlayabiliyorsa o devlet namusunu korumuş olur. Sen şu anda Türkiye'deki en Türkiye'deki enflasyon dünyadaki en yüksek birkaç enflasyondan biri. Türkiye'den daha yüksek enflasyonu olan ülkeler de zaten devlet sayılmayacak. Yani böyle ciddi devletler arasında falan Türkiye'nin enflasyonu on misli falan fazla. Ya adamlar yüzde sekiz on enflasyona sokağa çıkmaya utanıyorlar, istifa ediyorlar. Ee, bizim e, sevgili bakanlarımız e, yüzde seksen enflasyonla, TÜİK rakamlarına göre, ENAG rakamlarına göre yüzde yüz altmış enflasyonla hiç utanmadan sokağa çıkıp ahkam kesebiliyorlar. Ya bu bir ahlak sorununa dönüştü. Dolayısıyla enflasyonun zirvesi şu olacak diyemem. Şurada duracak diyemem. Kurlar da şu olacak, şurada duracak diyemem. Çünkü kurlar enflasyona bağlı olarak artacak. Sadece şunu söyleyebilirim. Bugün için Türkiye'de enflasyonla mücadeleye yönelik bir program uygulanmıyor. Kimse enflasyonu durdurmaya çalışmıyor. Enflasyonu durdurmaya çalışacaklarına, enflasyonu kontrol altına almaya çalışacaklarına kurları kontrol altına almaya çalışıyorlar. İşte sağdan soldan borç, e, döviz bulup o e, borç dövizi arka kapı yöntemleriyle e, satarak, kime sattıkları, kaça sattıkları da meçhul. Yani eskiden Merkez Bankası mesela ben döviz satacağım diye bir ihaleye çıkardı. Talipliler, bankalar, finans kurumları e, ihaleye girer alırdı. Şimdi böyle bir şey yok. Açık satış yok, açık alım yok. Kimden kaça alıyor, kime kaça satıyor bilmiyoruz. Arka kapı yöntemleriyle kamu bankaları, işte BOTAŞ gibi firmalar kullanılarak bir takım işler yapılıyor. E, neticede e, kurlar baskılanıyor. Kurlar baskılanınca ne oluyor? Bunu e, son üç dört aydır diyoruz. Aman kurları suni olarak baskılarsanız enflasyon kurlardan hızlı artarsa içerideki üreticiler üretim yapamaz hale gelir. İhracat yapamaz hale gelir. İthalat üretmekten daha ucuza gelir. Millet üretimi durdurur, işçisini çıkarır, ithal eder, satar. E bunu gördük mü? Gördük. Ne oldu? Dış ticaret açığı patladı gitti. Şimdi geçen sene başlanan e, bu işte düşük faiz uygulamasının e, bir sonucu olarak şu deniyordu. Efendim kurlar tamam yükselecek. E yükselecek. Şimdi kurlar yükselince bizim ihracatımız artacak, ithalatımız düşecek. Sonuçta dış ticaret açığı, ona bağlı olarak cari açık azalacak. En nihayetinde döviz fazlamız olacak. Bu kurları kontrol etmemize ve borçlarımızı ödememize yarayacak. Türk ekonomisi büyüyecek. E, ne oldu? Hani Çin olacağız falan filan deniyordu ya. Ne oldu? Bugün Maçin oldu. <laughs> İthalata boğulduk. Üretim düşüyor. Üretimin düşmesinin iki tane sebebi var. Bir, ihraç pazarlarındaki daralma. İki, ihracatçı fiyat tutturamıyor. Ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Adam içeride maliyeti artıyor. Bir sene içerisinde işte ne bileyim doğalgaz maliyeti şöyle artmış, elektrik maliyeti böyle artmış, akaryakıt maliyeti uçmuş gitmiş, işçilik şu olmuş ama e, kurlar artmamış. Bu adam nasıl fiyat tutturacak? Tutturamıyor. Dolayısıyla üretmiyor, dolayısıyla ihraç etmiyor.
Evet.
Ama ithalatçı için böyle bir sorun yok. İthalat ucuzlamaya başladı. Ee, dışarıdan getirmek, içeride üretmekten ucuza geliyor. E, ithalatçı Keyfi keker. Bu yüzden ne oluyor? İşte bir ayda geçtiğimiz seneye göre ithalat yüzde kırk artarken ihracat sadece yüzde on üç artıyor.
Evet.
Bu bir yön. İkincisi, kimse konuşmuyor daha Ebru. E, finansmana ulaşmak olağanüstü zorlaştı. Yani kurları disipline edeceğiz diye, işte kredi faizlerini baskılayacağız diye saçma sapan politikalar uygulanıyor. Sonuçta üretici krediye ulaşamıyor. Krediye ulaşamayınca dönemiyor. Dönemediği için çarklar duruyor.
E, dün de bankacıların bu anlamda açıklamaları vardı. Neden kredi vermediklerini de açıkladılar aslında. E, Merkez Bankası'nın adımları sonrasında e, kredi veremeyecek duruma geldiklerini, e, geldiklerinden onlar da şikayet ediyorlar. Bankada likidite sağlanamayan bir menkul kıymet istemiyor. Yani artık bu riski almak istemiyor diyor. E, o yüzden iş dünyası kredi bulma, bulamamaktan yakınıyordu. E, bankacılardan da böyle bir açıklama geldi.
Evet, yani iş dünyası özellikle büyük sanayiciler, KOBİ'ler krediye ulaşmakta çok zorlanıyorlar.
Evet.
E, hatta yani rotatif krediler bile yenilenmiyor vesaire diye duyuyoruz. E, şimdi dediğim gibi faiz takıntısı tuhaf şeylere yol açıyor. Enflasyonun TÜİK rakamlarıyla yüzde seksen, ENAG rakamlarıyla yüzde yüz seksen oldu bir yerde. Sen yüzde yirmi, yüzde yirmi beş faizle kredi dağıtmaya kalkarsan bu bir servet transferidir.
Evet,
Kimden servet transferidir? Vergi verenlerden. E bunu da selektif yapmaya çalışıyorsun. İstediğine verip istediğine vermemeye çalışıyorsun. Sonuçta kimse alamıyor. Bankaları düşük faize zorluyorsun. E banka kar etmeyecekse niye versin? Yani bir kredi adama vereceksin, bir kredi de bana vereceksin diyor. Yani söylediği şey tam manasıyla bu.
Evet. Peki içeriye, evet, içeriye baktığımızda işte meydan okuma devam ediyor.
Dolayısıyla işler düğümleniyor.
Sanayi üretimi dedik, çöküşün ayak sesleri, belki bununla yine ciddi bir işsizlik de karşımıza çıkacak olabilir. Diğer taraftan dışarıya baktığımızda küresel piyasalarda
Ebru, burada bir, bir araya gireyim. Şimdi işsizlik mişsizlik diyoruz ya, Türkiye'de çalışabilir nüfus, yani seksen beş milyonuz, beş milyonla mülteci vesaire var, doksan milyon.
Buyurun.
Türkiye'de çalışabilir nüfusun en az altmış altmış beş hatta belki yetmiş milyon olması lazım. Doğru mu? Bu nüfusun sadece otuz milyonu çalışıyor. Yani aslında bizim işsizlik dediğimiz olay muazzam boyutlarda. Kimse bunu görmüyor. Çalışanların da önemli bir kısmı aç açına çalışıyor. Yani aslında adam e, naçar kalmış. Adamı sen ziraat fakültesinden ziraat mühendisi olarak mezun etmişsin. Adam e, şeyde e, markette kasiyerlik yapıyor. Geçen gün müthiş bir tweet vardı. E, bu e, Migros, BİM, Şok, A yüz bir'de çalışan öğretmen sayısı Milli Eğitim'de çalışan öğretmen sayısından daha fazla diyor. Yani sen şimdi bu adamı iş sahibi sayıyorsun.
Evet, maalesef.
Ya adam bir günlüğüne hamallık yapsa, bir üniversite mezunu bir günlüğüne hamallık yapsa, şey sorsa, TÜİK sorsa son işte Bir ay içerisinde çalıştın mı dese, evet çalıştım abi, hammallık yaptım, eşya taşıdım, iki yüz elli lira yövmiye aldım dese bu adamı işsiz saymıyor, biliyor musun?
Evet, evet.
Yani o yüzden işsizlik mişsizlik düşmüyor.
Ya, o yüzden işsizlik rakamları da gerçeği yansıtmıyor tabii.
Bunların hepsi hikaye.
Peki, çok kısaca şunu da sormak istiyorum. Dediğim gibi Amerika'da bugün açıklanacak enflasyon rakamları var. Almanya'da açıklandı. Aslında beklenene paralel geldi. sekiz nokta sekiz, e, tüfe yıllık bazda olarak açıklandı. E, F E D de gelecek hafta toplantı yapacak. yetmiş beş baz puan hala masada öngörülüyor. Ama Ekim içinde daha önce de konuşmuştuk, elli baz puan deniliyordu. E, şimdi, e, yirmi beş baz puana yoğunlaşılıyor deniyor. Hem rakamlar, enflasyon rakamları gelecek. Yakında, e, merkez bankalarının faiz kararları var. Bizim de dahil olacağımız, e, bizim Merkez Bankamızın da kararı açıklanacak. Böyle bakacak olursak hem enflasyon rakamları hem de Merkez Bankası'nın kararları son olarak neler söylersiniz?
Şimdi eğer Amerika'da enflasyon beklentilere paralel gelir de e, kontrol altına alınmaya başlandığı izlenimi doğarsa Amerika'nın daha radikal adımlara ihtiyacı olmayacaktır. Bugün attığı radikal adımlar zaten fiyatlandı hep.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bundan sonra yeni fiyatlama, eğer daha radikal adımlar atmaya ihtiyacı olursa yeni bir fiyatlama olur. Ee, işte daha güvercin adımlar atması gerektiği düşünülürse yeni bir fiyatlama olur. Ama e, şu anda atılan adımlar ve atılacağı söylenen adımlar, işte yetmiş beş baz puan, elli baz puan, bu sene yüzde dörde çıkarmak vesaire, bunlar fiyatlandı zaten. Fiyatların içinde var. Ee, eğer bu rotadan ayrılmazlarsa pek bir şey değişmez. Ee, şimdi Avrupa'daki fiyatlamalara bakıyoruz. Avrupa rotayı nereye kıracak? İşte o enflasyonla ciddi mücadele edecek mi? Edebilecek mi? Ee, oraya bakıyoruz. Ona göre de yeni fiyatlamalar oluyor ama e, gördüğümüz kadarıyla hem petrol fiyatları gene doksan beş doları buldu. İşte altın bin yedi yüz yirmi dolarlarda. Şu anda e, küresel fiyatlarda bir stabilite sağlandı gibi görünüyor.
Evet. Diyelim o zaman bugün de noktayı böyle koyalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.